İzmir 1. koşudaki bankom 4 numaralı Seleni isimli safkanın Onur Yıldız idaresinde kazanmasını bekliyorum. 4 numaralı Seleni benim bankomdur arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Sıralı ikili oynayacak arkadaşlar 4 arkası 3-2 değerlendirebilirler.
Selamlar dostlar. Yarınki İzmir programının ikinci koşusunu sizler için değerlendirdim. Ben bu koşuda sizlere 5 isim önerim olacak. Fakat ben bir isime değinmek istiyorum. Bu isim de son koştuğu koşusundaki 5.liğinde formunda aşamalar kaydettiğini belirten 6 numaralı Arzu'dan ben çok etkili bir yarış bekliyorum. Favori ismim olarak ilk sıradan öneriyorum. Çok ciddi rakip olarak da 1 numaralı Altın Şimşek, 7 numaralı Ateş Hanım, 2 numaralı Yankal ve son olarak da 11 numaralı Nur Sedam'ı sizlere öneriyorum. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim. Benden önce ve sonra çıkacak olan yorumcu arkadaşlara da başarılar dilerim.
İzleyicileri, ben yarın İzmir 3. koşuyu yorumlayacağım. 2 yaş İngiliz Maiden'larda size bir tane bankom olacak. 3 numaralı Alagidin. Şimdi yarış biraz sürat bekliyorum ben. 2 numaralı Komboçyalı gibi, Hünkar Hanım gibi ayağına seri isimler var. Bu Alagidin de sonlarda çok sert geliyor. Ben yarışın kazanır olacağını düşünüyorum ve günün bankosu olarak 3 numaralı Alagidin'i öneriyorum sevgili yarışseverler. Herkese teşekkürler. Bol şanslar.
Herkese hayırlı günler. Tuna sana da teşekkür ederim. Yarınki pazar günü koşacak olan ikinci altılı ganyanın ilk ayarı, yani koşu 4'ü yorumlamak bana düştü. Handikap 14 bir yamak yarışı. 1900 metre çim mesafesi koşu. Ben özellikle burada bir dikkat çekmek istediğim bir detay var. 12 numaralı Akkaya Taşı. Bundan da önceki yarışında 2000 İzmir çiminde 2.05 Onur Yıldız'la çok iyi bir şekilde meydana veda etmişti. Benim alternatif banko adayım 12 numaralı Akkaya Taşı, Oktay Kızıltaş'ı üzerine almış 52,5 kilo kazanmaması için herhangi bir neden yok. Daha sonra 9 numaralı Radar on the Rain 400'ünü 24.50 çalışarak yapmış. İbrahim Sefa Söğüt eğer bir hata yapmazsa 53,5 kiloyla çok ciddi rakibi olur. Daha sonra 11 numaralı Köstenceli. Adem Ceylan idaresinde 600'ünü 36, 400'ünü 24, 58,5 kilo bence yeterli bir performansa sahip. Benim düşüncelerim bu koşu üzerinde bu şekilde. 12 numara alternatif banko adayım. Rakip 9 ve 11. Herkese bol şans diliyorum.
Merhaba dostlar, hepinize hayırlı günler dilerim. Yarın günün 5. koşusunu yorumlayacağım sizlere İzmir'de.
Özellikle yani yarışın gidişatına baktığımızda ön tarafta Baba Medet liderliğiyle başlayacak. Ben üzerine gidebilecek bir isim görmüyorum. Kilosu 62 fakat üzerine gidebilecek bir isim görmüyorum. 7 yaşına gelmiş Kayızbert yavrusu İzmir pistinde çok yarış kazanmış bir isim bu. Bir numaralı Baba Medet. Özellikle Doğu illerinde yeterince kondisyonu topladığı startta kalmadığı takdirde ben kazanmasını bekliyorum 62 kilosuyla. Annesi Mikrop zaten başarılı isimleri bizlere verdi. Benim favorim en ciddi rakibi 3 numaralı Taşdemir Bey'i ve yine takibimde olan 8 numaralı Güneş Kralı ise yanına rakip olarak veya ikili bahis olarak değerlendirebilir. Bir benim favori olarak önerebileceğim bir isim. Ön tarafta ona müdahale edebilecek bir isim yok. Ama en ciddi rakipleri burada 3 numaralı Taşdemir Bey'i, yani bu isim formda bir isim. Özellikle zaten yarın Kadir Tokaçoğlu biniyor. Anne kanatlı güçlü Taşdemir Bey'in. Ben öncelikle 3 numaralı Taşdemir Bey'i ve son olarak 8 numaralı Güneş Kralı sizlere önereceğim. Hepinize bol şanslar dilerim.
Arkadaşlar merhabalar, herkese selamlar. Yarın 9 Temmuz İzmir koşularını teker teker yorumluyoruz sevgili dostlarımızla. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim katkılarından dolayı. 6. koşuyu yorumlamak da bize kaldı. Tabii yorumlayacağım ama öncelikle hemen sizlerin bir beğeni yapmasını ve kanala abone olmadan izleyenler varsa onların da abone olmasını rica edeceğim. Bunlar bizim için önemli tabii ki. Günün 6. koşusu benim yorumlayacağım bir koşu. Şimdi yarışta 2100 mesafeli kısa vade altı koşu. Müthiş seri isimler var. Bunlar Adamım, işte Sille Tokat, bizim, Havza Aslanı. Yani yarış ister istemez zaten süratli gidecek. Hep ön tarafta konumlanmayı tercih eden isimler. Ama bunlardan en seri olanı 3 numaralı Adamım. Şimdi Adamımın net banko vereceğim. Fakat tek bir tereddütüm var. Ondan sonra rakip yanına bir tane isim söyleyeceğim. Adamın 5 günlük aradan sonra geldiği için bu yarışa, kısa vade yarışa, ben tedirginim biraz adamımdan. Kocaeli pistinde bir üçüncülük yaptığı geçmiş 5 gün önce kısa vade altı yarışta. Şimdi yine kısa vade altı yarışta. Erhan Aktuğ'yla daha önce birlikteliği var, kazanmışlığı var adamımın. Ben tempoyu biraz yükseklere çıkartıp da arka grubu sirküle ettiği zaman stilinde rakiplerini geride bırakacağını düşünüyorum. Adamın net banko kadar çok çok inanıyorum bu isme. Kazanmasını da bekliyorum ama tek bir tereddütüm işte 5 günlük arasının olması. Eğer düşündüğüm gibi Sille Tokat falan ön tarafta biraz ısrarcı olursa, adamın da tempoları biraz daha yükseğe çıkartırsa böyle 2-3 atıp arkalardan hemen konumlanacak olan 4 numaralı Ildırlı da bu ismin rakibi olur diyorum. Şimdi bu Ildırlı'nın da en son adamıma binen de Nevzat Avcı'ydı. Şimdi tekrar Ildırlı'ya geçmiş. Adamda da Erhan Aktuğ var. Ben adamıma çok güveniyorum. Kendi şahsi kuponumda tek yazacağım. Ama sizlere tabii ki öncelikle rakip bir tane Ildırlı'yı önereceğim. Bunun dışında da başka bir söyleyeceğim isim yok sizlere. Herkesin şansı bahtı açık olsun. Herkese bol şanslar dilerim.
Merhaba sevgili dostlar, merhaba Tuna. Yine sizlerle bir yayında beraberiz. İzmir 7. koşudayız. Şartlı 5 3 yukarı İngiliz'e ait 2100 metre kum pistte koşulacak bu yarış. Şöyle bir yarışa baktığımızda Bastini'nin sopa kamçı kaçacağını düşünüyorum ama son viraj döndükten sonra enerjisi bitecektir ve dışarıdan kuvvetli ataklarıyla 4 numaralı Vaiz Nevzat Avcı İdaresi'nde bu yarışı kazanacaktır. Sizlere bank olarak öneriyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum.
Merhabalar arkadaşlar. 9 Temmuz İzmir yarışlarını 8. koşuyu sizler için yorumlayacağım. Burada bankom var. 5 numaralı Serdar Efe. İlk iki yarışını kumda koşmuş bir safkan Serdar Efe. İlk yarışında birincilik, ikinci yarışında ikincilik aldı. Seri bir at. Son zamanların formlu jokeyi Muhammed Münir Bilgin'le çimde ben çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Kısrak babası Sergen bence çimde daha da iyi koşacaktır. 5 numaralı Serdar Efe'yi sizler için banko öneriyorum. Herkese bol şanslar.
Herkese selamlar, saygılar. İzmir'de koşulacak olan günün 9. koşusunda benim bankom 7 numara Prenses Simirna olacak. Bu isim son koştuğu yarışında da ekürüsü ön planda tutuluyordu. Bu safkan bahis oyunlarında cazip konumdaydı. Ben gazete yazımda da o gün bu ismi kazanırdı önermiştim ki en az kısa vade atı olduğuna inanıyorum. Yarışı koşturduğumuzda kalabalık bir grup, ön tarafta gitmeyi seven isim sayısı fazla. Aradan dönecek olup da hazırlık olarak yeterli görmediğim safkanların yanında düzlükte trafik problemi yaşamazsa en az kendisi kadar şanslı olacak ekürüsüyle beraber 7 numara Prenses Simirna benim kazanmasını beklediğim isim. Bankom, herkese bol şans dilerim.